Herkes gördü mü? Herkes gördü mü? Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
My World Europe'da yaşayan site sakinleri mevcut yönetimden rahatsız oldukları için My World Europe Derneği'ni kurdu.
My World Avrupa Site Sakinleri Dernek Başkanı aynı zamanda bu
Site yönetiminin Ağaoğlu tarafından atanmasını istemeyen dernek üyeleri bir toplantı yaptı.
e, yaklaşık iki senedir orada ikamet ediyoruz. E, bu iki senede e, sitemizde yaşanan birçok e, eksikliklerden ve kusurlardan dolayı mücadele edebilmek adına site sakinleri birleşti ve bir dernek kurdu.
Site sakinlerinin iddiasına göre derneğin toplantısının yapıldığı gün Ali Ağaoğlu siteye geldi. Ağaoğlu'nun dernek toplantısını basıp site sakinlerine küfrederek üyelere saldırdığı iddia edildi.
Biz dernek site sakinleri olarak sekiz kişi ifade verdik. Bu sekiz kişiden e, görgü tanıkları da var. Bizzat hakarete ve darba maruz kalan ben varım ve bir e, e, Kıbrıs gazisi emekli astsubay e, arkadaşımız var.
Olayın ardından site sakini ve dernek başkanı avukat Müslüm Erçetin darp edildiği gerekçesiyle Ağaoğlu ve yanındaki korumalarından şikayetçi oldu. Bugün savcılığa gidip ifade veren avukat Erçetin, Ağaoğlu'nun geçen yılda benzer bir saldırıda bulunduğunu iddia etti.
Ali Ağaoğlu'nun siteye helikopterle indiğini öğrendik. E, site müdürü tarafından ben telefonla arandım. Ali Ağaoğlu'nun yönetim ofisinde beni çağırdığını söyledi. Ancak geçen sene yine aynı durum yaşanmıştı ve başka site sakinlerimiz Ali Ağaoğlu'nun odasında tehdit ve hakaretlere maruz kalmıştı.
Ali Ağaoğlu tüm ısrarlarımıza rağmen sorularımızı yanıtsız bıraktı.
Herkes gördü mü? Herkes gördü mü? Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika.